Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Adam da bilmiyorum, ben yapmayacağım. Diğer el god.
Hoş geldiniz.
Diğer el god.
Oh my god. Şimdi gibi isyan yapacağız arkadaşlar.
Koruma alayım mı almayayım mı? Bilmiyorum beyler. Yani oylamayı kim yaptıysa al alıyor.
Evet. Çok enerjiyim, çok enerjiyim. Red Bull içtim az önce. Evet.
Tamam.
Hatta şimdi içtim arkadaşlar.
Ee, tabii ki de neyse beyler, D T M'den oylamamızı yapalım.
Çok enerjiyim. Evet. Hadi ama. Tüm mahkumlar evde. Oh my god. Bug yaptım arkadaşlar.
Yap.
Bak bak bak.
Roket oyun D T M'den yapacaktım.
Bak görüyor musun bak. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Aa, sustum neden koymadım?
Bug yaptım arkadaşlar. Aa, bug yaptım. Ben komutçuymuşum. Aman Allah'ım.
Sustum neden koymadım?
Evet arkadaşlar. Neyse şakayı göte bütü bırakalım arkadaşlar. Azıcık isyan yapalım.
Roket. D T M'ne Goda.
Domates.
Domates mi?
<laughs> Yok yer anasını satayım.
Domates çıktı. Roket mi? Roket mi yapayım beyler? Tamam, roket o zaman. Revliyorum revliyorum. Beyler bomba aldım mı?
Kaç kaç.
Bak kapıyı düzgün aç.
Evet, e, ilk videoda ilk videoyu izleyen Trunk Bey takipçileri tabii ki de roketi nasıl yapacağını çok iyi biliyor.
Bak bu yapanı vururum. Aç.
Yani sikim gibi unanmaya, ona buna ihtiyaç olmadığını çok iyi biliyor Trunk Bey takipçileri.
Koruma gel, seninle bir şey yapacağım. Gel koruma koruma. Neredesin?
İzleyin şimdi kardeşlerim. Sik gibi ateş ediyor çünkü Trunk Bey takipçisi değil.
Neredesin? Ha, gel gel gel. Koruma seninle bir şey yapacağım gel.
İzleyin hocam.
Gel gel.
Trunk Bey takipçisi olan bir insan böyle yapar hocam.
Ya koruma neden bu olacağını yaptın? Bu olacağını biliyordum.
Trunk Bey takipçisi olan adam böyle yapar hocam.
Allah Allah. Gelin beyler. Koruma sana gel.
Doğru muyum? Tabii ki de doğruyum. Bak hocam, gerçek bir Trunk Bey takipçisiyim işte.
Koruma. Lan.
Ne yapıyorsunuz hemen siz de?
Beyler cezanı.
YouTube'a Trunk Bey boşluk C S yazıyorsunuz ve çıkan kanala abone oluyorsunuz.
Allah Allah.
Tüm videolarımı izliyorsunuz ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Roket aç koruma on saniye.
Daha iyi şeyler ve görüşlerinizi belli etmek için de yorum bırakmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Heh. Ben de aktardım mı?
Şöyle tekrardan hızlıca geçelim. Evet, gerçek bir Trunk Bey takipçisiyim.
Her türlü durun.
Görüyorsunuz, Trunk Bey takipçisi olunca insan böyle oluyor.
Ya silah oylamayı yapmasan koruma. Kim yaptı oylamayı?
Olmadı hocam yani. <laughs> Sıkıntı yok benim için paşam yani.
Turuncu geldi iki. God, evet diğer el God demiştim.
Dur.
Ha verdim verdim. Ya, e, diğer el God dedim.
Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen C T geçmem lazım.
Allah Allah.
Evet paşam.
Turuncu geldi iki.
Ben hak vereceğim.
Ee, biriniz silah odasında dursun.
Ben hak vereceğim, hak.
Hiç basma. Hiç basma. Biriniz silah odasında dursun, biriniz de M P beşte dursun.
Anlamıyor ki hocam, anlamıyor.
Hak verdim, tamam.
Hak vereceğim.
Hak ver.
Demek basma, mek basma.
Ver birisine. Aşağıdan yazdır. Bana şey olmaz.
İlk bir yazana hakkımı veriyorum. Tamam Meriç geç.
İlk bir yazana
Evet.
Meriç. Hoş geldin.
Çok severim hak vermeyi arkadaşlar.
C'ye geç. Hoş geldin Meriç.
Hakkımı verdim adama.
Y nokta veapon
E şimdi devam ediyoruz.
ee, N S elli bir Y nokta Enes Bozdemir.
E çok enerjiyim arkadaşlar. Adamları sevdiğim için hakkımı verdim adamlara.
Kodumuzu da aldık. Beyler istek oyun var mı? İstek oyun var mı?
Bir defa left.
Bence Kazu.
Evet.
Kazu mu oynat?
Hadi ama, hadi ama.
Köpek balığı. Tamam beyler, herkes havuza geçsin. Herkes havuza geçsin.
Havuz dedi ve beni benden aldı.
Geç havuza. Beyler kodumuz var.
Sörfe kaçıyorum.
Kaçak yapmayın.
Ne yapıyorsun oğlum he? Şş, arkadan bana mı çakıyorsun oğlum? İş mi koyuyorsun lan sen bana he?
Geç havuza.
İş mi koyuyorsun lan köpek?
Bekle. Amek.
Evet. Trank Bey misali. Süreli göm yap.
Amek.
Süreli göm.
X T.
Lay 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 lay.
Süreli göm.
Hadi ama hadi ya.
Beyler şöyle oynatacağım ben size. Siz yüzün. Ben şurada tutacağım birisini, tamam mı?
Vay canına.
Beyler tutacağım birisini, tamam. Bekleyin. Tutacağım birisini, onu öldüreceksiniz koruma, tamam mı? Tutacağım birisini, onu öldüreceksiniz.
Selamünaleyküm guys.
Geç havuza bak. Havuzdan çıkan vur koruma.
Selamlar. <laughs>
Havuzdan çıkan vur. Bak sende silah var ya.
Selam bebeğim.
Tamam. Lan kim öldürdü?
Za za za.
Koruma lan. Revle herkesi koruma. Revle herkesi. Yeni kişiler geldi revle.
Vay canına, beni tuttu ve bıraktı.
Ee, kapıyı aç koruma. Kaç kişi? Gelin beyler. Köpek balığı oynatıyorum. Vur.
Artı dokuz yeni köpek balığı arkadaşlar.
Yapa.
iki bin on yedi buçuk nesil köpek balığı oyunu.
Gelin köpek balığı oynatıyorum beyler.
Benim bildiğim adam eline alıyor şok bıçağını, adamın amına koyuyor.
Köpek balığı.
Ama bunda öyle değil. Adam götünü çeviriyor, grabı çakıyor, amına koyuyor adamın.
Bak şu. Geç. Tamam beyler. Havuzdan çıkanı vur koruma. Artık havuzdan çıkanı vur.
İşte iki bin yedi buçuk, ay iki bin on yedi buçuk e, köpek balığı işte yeni nesil.
Yemin ederim havuzdan çıkanı vur. Geç havuza. Koruma şunu da havuza.
Şöyle arkadaşlar şuraya geçiyoruz.
Çıktın. Çıkma bir daha. Tamam beyler alıyorum.
Adamın tersini oynayın arkadaşlar.
Bir tane alıyorum.
Grab atacağım diyor çünkü.
Kim gelirse.
Hemen canı alıyoruz ve kaçıyoruz arkadaşlar.
Ha, ha, vurun koruma. Vur vur vur. Bir tane alıyorum. Aa, aa, vurun beyler.
Za.
Korumalar vursanız da. Koruma oğlum, gözünü kör mü? Allah Allah.
<laughs> Anam.
Buyurun. Vurun korumalar. Acımayın.
Köpek balığı gibi daldım gölle.
Bir tanesini alıyorum.
Köpek balığı.
Koruma grablama sen.
Hadi ama. <laughs>
Hop vur. Vur vur.
Koruma koruma grablıyor.
Tamam, kaç kişi kaldı koruma? Üç. Tamam, bir tane daha.
Za.
Gelin. Gel. İki kişi gel. İki kişi gel. Gel. Havuzdan çıkmak infaz. Tamam. Affettim affettim. Koruma affettim. Tamam koruma affettim. Gelin beyler, domboz gelin. Beyler domboz gelin. Gel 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 gel.
Vay canına. Zaten don yok ya.
Tamam domboz infazımız gelin.
Sen de olsan ben de külotum hocam.
Havuzdan çıkma infazımızı da bozduk.
Oh my god.
Gelin. Bak havuzdan çıkma infazımızı da bozdum. Gel işte ya.
Hemen bir nefes aldım arkadaşlar.
Allah Allah. İki saat bize mi çektin?
Şöyle hop. Lan ne yapıyorsun?
Geç şuraya. K Z'ye geçin beyler. K Z. K Z'ye geç. Ee, kullar kap. Kullar kap. Kullar kap. Bir tane kişi gönderdi.
<laughs>
Kullar kap. Beyler infaz var. K Z'deki infaz var. Domboz başla. Domboz infaz bozu başla. Deagle sesiyle başla Domboz.
Ananın ya.
Gel gel. Tamam gel. Tamam affettim ikinizi de gel. Gel.
Hala oynuyor terbiyesiz.
Affettim Allah. Deagle sesiyle başlar. Domboz infaz boz var. Hadi beyler kim kazanıyor? Beyler son gelen olsun.
Ben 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 I am I am. Ah!
Ee, ayarları eski halinden kal.
Evet. Ben ben felç hocam, ben felç.
Ee, koruma değil, e, koruma yalan koruma.
Ben ona kaybettim ya. Ben bittim hocam.
Tamam mı?
Harika canım ama geberdim.
Koruma, öbür korumaya gel. Saklanma oğlum gel.
Biz asosyaliz.
Koruma gel, koruma koruma bir daha basarsan geçiyorsun.
Asosyaller geberemez. Çünkü biz bu oyunu çok iyi oynuyoruz.
Evet. M C asosyal ve hamlecim ya.
Beyler burada durun. Korumaya alırsam koruma. İki korumaya alırsam bir tanesi.
Asosyal.
Bir tane korumaya aldım.
Asosyal.
Ma, ma, T.
Sosyal.
Marici T yapın beyler.
İşte onun adı asosyal.
T.
İşte onun adı asosyal.
T yapın beyler Marici.
İşte onun adı asosyal. I am the asosyal. This is a asosyal. Michael asosyal.
Merici Slyline.
Tamam moruk, neyse fazla uzattık.
İkisini de mi aldı?
Göte bak. Öyle göte böyle yarak misali.
L R al.
E, e, e.
Öbürünü.
Koruma beni yenemezsin dedi ve çarpıldı.
Ee, bir tane hak ver. Bir kişiye hak ver. Bir tane hak ver.
Çarpıldı.
Bir kişiye hak ver.
Evet.
Ee, aşağıdan gel.
Hak veriyor.
Bir kişiye hak ver. Yeniden mi alayım?
Geri menü.
Testimle alıyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, gardiyan öldürmenin tam zamanı değil mi ama hadi.
Hoş geldiniz.
Hemen ipimizi aldık arkadaşlar. Direkt koşacağız.
Ver ya bir tane hak ver işte.
Ne yapacağız? Hemen şuradan yapacağız arkadaşlar.
Uğraşmayalım. Oo T otuz S S al beyler. S S al.
Vay canına.
S otuz
Görüyorsunuz değil mi? Gömülmedim. Farkın tarzım misali.
Alın beyler röledim.
Defol git lan, sinek ağzıma giriyor deyip ne?
Roket çıkmazsa bilmiyorum. G nokta G T nene ya roketle mi uğraşacağız şimdi seviye düşürük.
Vay canına küçük avrat. Aa, amına koydum.
Gelin beyler. Roket.
Götüme tükür, amına koy, götüme koy.
Allah otuz saniye geç kardeşim.
Aa, amına koydum. Evet arkadaşlar, Trunk Bey takipçileri tekrardan söylüyorum.
Rokete geç.
Roketi çok iyi yapar.
A F K'lar var ya.
Eğer gerçekten Trunk Bey takipçisiyseniz siz rokette sona kalırsınız efendim.
Rokete geç roket. Kuleye geçsene kardeşim.
İsyancılıklar sona kalacak.
Sen ne yapıyorsun?
Ya moruk, bu bunlar Trunk Bey takipçisi değil. Bak görüyor musunuz?
Donduruyor ya. Vurayım ya.
Trunk Bey takipçisi değil. Ateş ediyorlar.
Ya ya
He he, çok bir şey ya he he.
diyorlar.
Bak. Atla moruk. Yapman gereken bu moruk senin ya, bu.
Kapıyı aç korumaya. Koruma kapıyı aç.
Lan oğlum. Hediye kutunu götüne sok hemen.
Oh.
Amına kodumun oğlu. Bu yaz bu bu bu.
Tamam.
Bu bu bu.
Ne oldu? Bu çalıştı.
Bu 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 bu. Bu.
Ee, ben de bakayım bak. Öldürme son kişi başka biriler de var.
Bu. Oldu oldu oldu. İyi iyi iyi.
Ben bu ya seviye düşüyor beyler.
Evet arkadaşlar, gerçekten bir Trunk Bey takipçisi oldum ama siktimin hediye kutusu, amına kodumun hediye kutusu tam karşıma çıktı moruk ya.
Alıyorum yemin ederim. Oldu mu? Tamam teslim alıyorum tamam. Teslim alıyorum. E nokta C'dir.
Ya.
Göm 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 göm. Teslim dedikten sonra dediğimi ilk yazan G T koruma T İlk üç yazan Erzurumlu yazdı ama
Aa. Erzurum geç. Evet arkadaşlar, yani hak vermeyi seviyorum hocam.
Remnere kime atacağım? Hadi.
Hak vermeyi seviyorum.
Trunk kime atacaksın?
Demin T zaten T'deyim oğlum ben.
Trunk atsana birisini. Allah Allah. Heh. Bana mı? Ya sen yine mi geldin Erzurumlu ya? Enes ölüyor.
<laughs> Adam, adam beğenmiyor lan.
Tamam beyler, unambo, unambo, Enes.
İki drak veriyorum gençler, yani farkın tarzını bilin yani. Trunk Bey takipçisi her zaman birinci olur, bunu unutmayın.
Tamam beyler. Bekleyin Remnere.
Siz de birinci olmak istiyorsanız ne yapacaksınız?
Beyler şimdi ee, beyler biriniz M P beş birisi de silah odası.
Kanalımıza abone olacaksınız ve videolarımıza like atacaksınız.
Hadi beyler biriniz M P beş birisi de silah odası.
Önerileriniz varsa yorumlarda belirteceksiniz. Evet.
Silah odasını tutan var mı?
Hey fuck bitch! Aç şu lanet olası kapıyı, lanet olsun adamım hadi.
Olduk. Remnere. Silah odası. Hadi beyler silah odası tutan yok mu? Hadi. Geç silah odasına. Hook basma bak. Geç.
Uh, U U B.
Oradan
Ya abi sal salam ben ya.
Kilo odasını tut, orijinal de. Seni mi bekleyeceğim ben?
<laughs>
Tutsana kardeşim.
Hey lanet olsun hadi ama.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kardeş. Ya bir dakika bunu bekleyemem ben.
Efkarlanmaktayım, ölmekteyim ben de.
Zom, efendim zom zom. Zom.
A- Çocuğa bir ego geldi moruk yani, bak böyle senin bastığın topraklarda benim hala aygızım var, anlatabiliyor muyum yani hocam yani.
Efendim. Efendim. Ya. Beyler herkes istek oyun var mı?
<laughs>
İstek oyun var mı? Beyler istek oyun var mı? Lazer, tamam, lazer, lazer.
Biz her türlü isyan yapacağız arkadaşlar.
Herkes lazer.
Neden?
Lazer oyun gibi.
Çünkü biz TrunkBey takipçisiyiz.
Ben de şuradayım kapı.
Evet.
Şeyindeyim.
C L Forward Sepet.
Beyler herkes lazere. Lazer.
Sepet arkadaşlar.
Herkes kapı. Herkes lazere beyler. Herkes lazere.
Lazar, lazar.
Kaçak yapma, kaçak yapma. Geç lazere, geç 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 geç.
Aa, kaç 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 kaç.
Kaçak yapma.
Selamünaleyküm guys.
Geç. Geç lazere beyler. Koruma. Kaçak yapma. Geç lazere. Lazere yapabilen yapsın.
Oh my god.
Geç lazere. Geç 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 geç. Bak bir tane daha revledim.
Bas sen bas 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 bas.
Geç.
Şimdi arkadaşlar izleyin, gerçek bir Trunk Bey takipçisi neler yapacak.
Geç lazere. Geç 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 geç.
Görün moruk.
Geç. Yapabilen yapsın.
Amına kodum bir kişi öldürdüm.
Kim öldürdü böyle?
<laughs> Abi ben efsaneyim yani, en azından bir kişi öldürdük arkadaşlar.
Birisi öldürdü de.
En azından küçük bir yararımız oldu amına koyayım değil mi?
Ben mi kaldım? Şöyle burası.
Birisi vuruyor, acaba kim vuruyor bana, Allah Allah.
Geç lan T. Tamam neyse devam ediyorum.
Komutçu değişti paşam ya, of.
Gelme C S gelirsen banlarım. Direkt ben banlarım.
Hemen meslek menü.
Ağaç korumalar biriniz yerleri tutun.
Hop. Hop. F P S ayarlarımızı yaptık arkadaşlar.
Yerleri tutun. Biriniz fil odasını falan tutun. Bir ben de fil odasına gelsin tamam.
İzleyin. Gerçek bir Trunk Bey takipçisi.
Açtığım gibi herkes lazere.
Arkadaşlar bu counter'ı tekrardan söylüyorum.
Geç lazere.
Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkini vereceğim artık arkadaşlar açıklama kısmında.
Geç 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 lazere geç. Tamam.
Çok istediğiniz diye veriyorum arkadaşlar.
Koruma lazer dışını direkt ben vur.
Hemen kaçıyoruz. Gerçek bir TrunkBey takipçisi sörfü tekte yapamaz tabii ki de arkadaşlar.
Adam geliyor koruma, dikkatli ol. Tamam. Lazeri geç yap. Lazeri geç yap. Bir kere de hakkı vereceğim.
Neden? Çünkü e, böyle bir inceler.
Bak koruma adam kaçıyor.
Ne olduğuna bakar. İkinci de yapar arkadaşlar.
Kaçakları vur koruma. Koruma fil odasına gel.
İkinci de yapar.
Tamam. Biri gitti.
Hadi.
Tamam. Bir kere rev hakkı vereyim mi?
Nice bitch. Come on. Come on.
Bir kere rev hakkı ver. Bir dakika.
Çıksana lan kapı.
Bir kere rev hakkı verdim. Geç lazeri yap. Geç lazeri yap. Bir dakika.
Hey fuck bitch.
Geç lazeri yap.
Kapıyı aç.
Geç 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 lazeri yap.
Evet. Bekleyin arkadaşlar. Ne yapacağımı size göstereyim hemen. Bir zıplamada yapacağım arkadaşlar.
Tamam.
Bir saniye.
Yap bakalım. Gelin birine lazeri yapmayanları vuruyor.
Şöyle.
Koruma bir dakika ben vuruyorum. Abi
Aa abi tek zıplamada gidilmiyor.
kardeşim ne yapıyorsun? Dur buraya bak.
Bu ne ya?
Git kanka. Niye vuruyorsun ki?
İsyan yarrağıma gitti abi. Çöpe gitti isyan.
Böyle yapabilenler koruma Scoot'la başla, bekle dur.
Amına koyun böyle işin. İsyan akıyor moruk.
Koruma Scoot'la başla.
İsyan akıyor.
Scoot'la başla koruma.
Kaç lan kaç. Ağzına sıçayım.
A W P'ye geçin, A W P'ye geçer.
Dostum moruk.
Kaç moruk kaç. Amına koyduğum bana vurdu bilerek. Hız çok yavaş. Evet, nice man. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın böyle yapacaksınız arkadaşlar.
Koruma vur biraz.
Hadi ama bebeğim hadi ama biraz daha hızlı olabilirsin.
Bak oy.
Amına koyarım ha, o bana kurşun gelmesin.
Ayım kaydı beyler.
Amına koydum bana ateş ediyor. Götünü sikerim ha piç.
Latif kendini neden devliyorsun?
He yatlarız ya.
Banla Latif'i. Banla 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 banla.
Amına koyarım ha, amına koydum. <laughs> Ne yapıyorsun lan amına koydum.
Bir dakika beyler, Çorumlu adam bir şeyle uğraşıyor. Banlama adamı.
<laughs> Amına koyarım.
O sıkıntıyla uğraşıyor panelle ilgili.
Ha. Tamam tamam.
Vay canına. Amına koyarım.
Tamam Latif kendini devliyorsun.
Amına koydum. Bana vuruyor. Ulan amına koydum. Emçük. Adamı emçükleyeceğim arkadaşlar bir saniye. Lan bana bıraksana o cam paketini. Amına koyduğum.
Koruma A W P'ye geç. Oy burası öldü beyler.
O amını eşekler kemirsin değil mi?
Bir botun ölüsü beyler.
Selamünaleyküm amına koyduğum. <laughs> Hey. Hey, hey, hey. Selam amına koyduğum. Adam cevap vermiyor amına koyayım ya. Adam beni takmıyor amına koyduğum ya. Yanından geçiyorum pezevenk bana bakmıyor. Selam bebeğim. Oh my god. Ananı sikeyim.
Büyük basma Z'de.
Korktum lan.
Tamam.
İşte arkadaşlar artı dokuz kavatlık. Amına koyduğum bana vurdu.
Tamam bir kişi daha gitti.
At yersine gider misali.
Gel lan buraya gel. Vurma lan vurma.
Selamünaleyküm tekrardan.
Yanıma gel. Canını çalacağım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Gel buraya gel. Atıyorum bak seni. Buraya geliyor musun bir?
Suyumuzu içelim moruk.
Buraya geliyor musun? Buraya geliyor musun? Ya bot buraya gel.
Var mı sudan iyisi ya? Var mı sudan iyisi ya?
Yanıma gel lan. Ya geri zekalı git merdivenleri kır lan.
Ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun? Alo. Bak götünü bana dönüyor. İlla sopamı mı sokayım götüne? Amına kodum. Bak asa var götüne mızrak atarım ha.
Ya beleş ya.
Yıldırım çarptırırım.
Ama hadi.
Zeus olurum havadan yıldırım atarım kıçına.
Açtığım gibi herkes.
Bana dönme kıçını.
Ne? Tamam. Açtığım gibi herkes K Z beyler.
Vay canına.
K Z K Z. Lazer lazer. Koruma çık oradan. Koruma çık çık çık. Lazer lazer lazer.
Selamünaleyküm.
Atıyorum.
Koruma çarpıldı.
Ya.
Ey amına kodum.
Geç geç lazere geç. Lazer. Koruma adam geldi. Koruma.
Sineğin amına üfledim. Amına kodumun evladı. İki saattir başımın ucunda beni sikmeye bekliyor ipnenin çocuğu.
İzmir'e gitti. Lazer lazer. Sen S S al. S S al Musa. Musa S S al.
Kıt kıt.
Musa S S aldın mı?
Ee, hıçkırıp tuttu. Açsana kapıyı lan köpek.
Musa S S aldın mı?
Aç aç.
At da S S falan at.
Got mu var? Got yok. Ben alacaktım onu köpek. Benim bir planım vardı. Planımı maalesef ki kullanmama izin vermedi.
Lan S S alın S S gerizekalılar.
Lanet olası şey insan.
Tamam şimdi bir daha at. Al şimdi otuz S S'ini al. Lan al lan S S'ini. Lan kardeşim şu S S'i al ya. Server fullledik şurada.
Hadi moruk hadi ama.
Neyse. Açtığım gibi herkes beyler.
Yapabilirsin bunu teacher'ım.
Her... Ya vurma vurma şu lanet adamları bak.
Sen benim teacher'ımsın.
Atıyorum T. At lan şunu T. At, T at. Tamam kalsın, tamam atma, tamam tamam. Beyler T sussunla bir tane koruma alacağım beyler. Ya da koruma oyunu yapacağım beyler.
Peki.
C T menü. Bot.
Roketli almıyor arkadaşlar.
Tamam beyler işte beyler herkes kafese beyler. Geç kafese. Koruma koruma oyunu, kaçanları vur. Kaçanları vur vur vur.
Kafes, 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 kafes.
Geç lan kafese. Kardeşim koruma oyunu, koruma oyunu, korumak isteyen geçer.
Ben ne yapacağım, ben kaçacağım.
Koruma. Ya geç bakayım. Arka telde donmayanları vuruyorum. Arka telde donmayanları vuruyorum değil.
Evet, rev attık ama revlemeyecek pezevenk çünkü.
Arka telde donmayan. T sus. C T gel. Ya anlaşılmadı mı? Anlaşılmadı mı?
Yemin ediyorum su konuşuyor moruk.
Tamam bir dakika dur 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 dur. Anlaşılmadıysa tekrar yapıyorum. T sustum dedikten sonra dediğim ilk yazan C T koruma
İzleyin.
en büyük Türkiye. Tamam anlaşıldı artık.
İşte ben. İşte ben.
Bakıyorum. Trunk Bey, Trunk Bey C T gel, Trunk Bey C T gel.
<laughs> Evet, gelin.
Trunk Bey C T gel.
Geleceğim paşam, sakin.
Adam A F K mı? Tamam geldi. Beyler aç, tamam.
Hak vereceğim ben paşam.
Tamam açtığım gibi herkes
Hak vereceğim, hak hak.
ya diğer el ver tamam. Kafes beyler, kafes kafes kafes.
Evet, diğer el vereceğim. Adam bırakmıyor hak vereyim abi. Amına koyduğum.
Kafes kafes kafes.
Adam buraya geliyor. Yarrağı yedik. İzleyin hadi, izleyin hadi. Sizin için isyanını izleyin hocam. Moruk. Amına koydum. Moruk ben isyan... Amına koydum ne oluyor ya? Orospu. Küçük orospu. Karşıma çıktı bir anda ipne.
Tamam hak ver birine. Ver hakkını birine.
Alttan iki yazana veriyorum. Mister'lı bir şey aldı.
Ne?
Mister'lı birisi aldı.
Ya tamam ver birine geç.
Heh, mister Mister.
At adam C T. mister mister C T'ye gel. Sen de T'ye geç. mister mister C T'ye gel. Tamam. Diğer el otomatik kod beyler.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Adama hakkımı verdim.
Bunu on dört şu an. Diğer el otomatik kod alırım. S on sekiz oyunu
Ben koruma olmam hocam yani. Ben isyankarım. İsyan dağıtamıyorum ama neyse.
Açtığım gibi herkes beyler bu hopa beyler.
Çaktırmayın.
Geç bu hopaya. Korumalar. Üstünüze geleni direkt ben vurun. Bu hop infaz.
Let's go man, let's go.
Korumalar. Silah odasında kalın. Korumalar. Koruma adam geliyor. Koruma sakin. Arkaya da bak kontrol et. Tamam.
Fuck, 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 fuck.
İzmir'le revleme kendini. Revleme kendini ya.
Evet, alo, izleyin. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, sonra da çift zıplama yok. İsyan atamamam, isyan atamamamın ikinci sebebi de bu. Sonra da çift zıplama yok abi. Yok şu çift zıplama ya.
Tamam. Lazeri yapabilen yapsın geliyorum.
Ben tek zıplıyorum hocam.
Ha, geliyorum lazere.
Zoru yapayım moruk bir de.
Lazeri başlamayanları vuruyorum. Bu bir. Mesela bu mal. Trial. Bot beyler. Adam bot. Ana lazerde kimse yok. Bu ne lan?
Ana lazerde kimse yok ya.
Oğlum lazer niye boş?
O adam ya zoru da yapmış.
Ha bot dedim, bot dedim. Tamam bot dedim. Tamam bot dedim.
Amına koydum.
Adam burada, adam burada. Karşıya.
Abi ben videodayım sanıyorum.
Beni niye öldürdün Grab'la?
Videoyu durdurmuşum. Videoyu durdurmuşum hocam ben. Ben videoyu durdurdum.
Tamam. Kaç kişi yapmış?
Ben ne ben ne geri zekalıyım ya. Ben vallahi malım bak, ben malım.
Oo, bana baksana bir.
Amına koyayım bopu yaptım.
Buraya gel bak.
Size bopu öğrettim.
Buraya
Videoyu durdurmuşum amına koyayım o sırada.
yanıma gel.
Ya salak çocuk beni Grab'la öldürdün, niye revlemiyorsun?
Şuraya atlasana.
Grab'la beni öldürdün mal. Niye revlemiyorsun yarım saat?
Değil, değil.
Adamı grapla öldürmüş arkadaşlar.
Tamam bekle. Tamam.
Neyse amına koyayım üç saat oldu, ben hala isyan atamadım amına koyayım, delireceğim. Ayağım delirdim.
Volüm açsana sen bir.
Ya tamam T'ye geç. Tamam T'ye geç.
Revle lan beni. Grab'la öldürüyorsun, revlemiyorsun.
Tamam C geç. Tamam. O adamı da T at.
Sövdürme bak.
Gel. Yapanlar benle gelsin beyler. Yapanlar benle gel. Gel gel gel. Kasayı bas çık gel.
Birbirlerine sevmek mi lazım?
Beyler yapanlar at karşısında kulvar kap. Kap kap.
Evet arkadaşlar, kapanış şarkımızı söylüyorum ve videoyu burada bitiriyorum.
Koruma at karşısında bir benle koruma benle gel.
Bir, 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 birilerini illa sikmek mi lazım?
At karşısında kulvar kap. Geç kulvar dışı infaz. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şarkıyı her yerde kullanmanızı önemli rica ediyorum.
Kulvar dışı infaz geç. Ya kasma bak. Kulvar dışı infaz beyler.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Başla bir başlar beyler. Başla.
Hoşça kalın değerli trankıslarım. Trankıs ne amına koyayım hadi.